Herkese merhaba, ben Sude Körpe. İstanbul Gelişim Üniversitesi Ergoterapi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere birazcık kendi bölümümden bahsedeceğim. Okuduğum bölüm yurt dışına nazaran ülkemizde çok çok yeni bir bölüm ama buna rağmen her gün daha da gelişiyor ve büyüyor. Bu durum beni çok mutlu ediyor. Ergoterapi kelime anlamı olarak iş ve uğraşı terapisi olarak geçse de ben kesinlikle bununla sınırlı kalacağını düşünmüyorum. Çünkü hayatımızın her alanında, karşılaştığımız her yerde ergoterapiye ihtiyaç duyuluyor. Buna örnek verirsem hastaneler, rehabilitasyon merkezleri, fabrikalar, okullar, huzur evleri, adli kurumlar gibi birçok yerde ergoterapiye ihtiyaç duyuluyor. Ergoterapinin başlıca amacı kişinin ilgi ve ihtiyacına yönelik istenilen seviyeye çıkartılması ve bunu günlük aktivitelere dahil edilmesi. Ergoterapideki hastalıklardan biraz bahsedecek olursam başlıcaları otizm, serebral palsi, Down sendrom, epilepsi gibi birçok dalda ergoterapiye ihtiyaç duyuluyor ve bu alanda çalışmalar sürdürülüyor. Benim İstanbul Gelişim Üniversitesi'ni seçmemin iki sebebi var. Daha doğrusu iki ana sebebi var. Birincisi sağlamış olduğu Erasmus desteği, ikincisi de çap imkanı. Okulumuz Erasmus desteğiyle yurt dışında staj yapma imkanı veriyor bize. Bence bu hem akademik olarak hem de sosyal hayat olarak çok fazla katkı sağlıyor. Bu bizim için çok büyük bir fırsat. Çap desteğine gelecek olursak da sizin istediğiniz ve şartlara uyum sağlanan herhangi bir başka bölümü daha okuyup kendinizi o alanda da geliştirebilirsiniz. Bu size akademik olarak çok güzel yetkiler verebilir ileriki dönemlerde. Tüm hocalarımız bize elinden gelen desteği veriyor. Başta bölüm başkanımız, araştırma görevlilerimiz ve bölüm hocalarımız hepsi bizim bütün sorularımızı ilgiyle karşılıyorlar ve biz açıkçası bu durumdan çok memnunuz. Çünkü her sorduğumuz soru bir cevap alıyor mutlaka. Birinci sınıfta daha temelden alarak ilerliyoruz ve kademe arttıkça daha ayrıntıya giriyoruz. Bu da öğrenciler için daha fazla ezber ve daha fazla bilgi demek oluyor. Yaz stajları ve dönem stajlarımız oluyor. Ben de bu yaz ilk defa yaz stajı yapacak ve merakla bekleyecek olan öğrencilerden biriyim. Ergoterapi gün geçtikçe adını duyurmaya devam ediyor ve bu durum beni çok mutlu ediyor. Çünkü ergoterapinin asıl amacı olan insanları iyileştirmek, onlara umut olabilmek, onlara bir şekilde yardım edebilmek bence bir insanın yaşayacağı dünyadaki en güzel hislerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu bölümü okumak isteyen arkadaşlarıma bolca farkındalık kazanacaklarını ve bolca sevgiyle yaklaşmaları gerektiğini düşündüğümü söylemek istiyorum. Bölümümü 3 kelimeyle özetleyecek olursam da sevgi, farkındalık ve bolca ezber bence. Gelişime açık olun.
Merhaba, ben Elif. İstanbul Gelişim Üniversitesi Ergoterapi Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aslında bu bölümü seçmemin asıl nedenlerinden biri zihinsel engelli çocuklara eğitim verecek olmak.
Bir nedenlerin başka bir nedeni de aslında benim gibi disleksisi olan kişilere yardımcı olmak, onları günlük hayata alıştırmak, günlük hayata karıştırmak için aslında bu bölümü seçtim. Çocukların oyuna katılmaları, beni oyuna katılmaları, oyunlarda rol alabilmeleri, eğitimlerinin ilerlemesi benim için çok anlam katıyor. Çünkü bu yollardan ben de geçtiğim için ve ben de oyun oynayamadığım ya da eğitimim geri olduğu için onlara bu konularda eğitim verebilecek olmak ve karşılarında bir örnek olmak için aslında ben bu bölümü seçtim. O yüzden benim için çok önemli bir şey. Gelişim Üniversitesi'nde birinci sınıfta aslında genel bir eğitim alıyoruz. Anatomi, fizyoloji gibi genel eğitimler alıyoruz. İkinci, üçüncü sınıflarda daha temelden çok daha böyle ergoterapinin içine girerek eğitimler almaya başlıyoruz. Okulda yaptığımız etkinliklerde çok katkısı oluyor. Çünkü bölümümüzü çok daha iyi tanıyabilme şansını elde ediyoruz. Çünkü derslerde bir yere kadar yapsak da etkinliklerde tam olarak karşımızdaki kişilerden çok şey katıyor bize. Laboratuvarlarda ergoterapi ve fizyoterapi olarak iki tane laboratuvarımız var. Ve içerisindeki derslerde uygulamalı bir şekilde bu dersleri yaptığımızdan şimdiden aslında mesleğe şimdiden atılmış gibi oluyoruz. Daha böyle arkadaşlarımızın üzerinde bunu denediğimiz için daha hevesli de oluyoruz aslında bu konularda. Laboratuvarlarımızda bulunan cihazlar, ekipmanlar gayet iyi ve kullanışlı. Bu da benim derslerimin daha iyi anlayabileceğim ve daha verimli geçmesine neden oluyor. Bu bölümde okumanızı gerçekten tavsiye ederim. İyi ki gelişim.
Herkese merhaba. Ben Ergoterapi 4. sınıf öğrencisi, aynı zamanda Dil ve Konuşma Terapisi 4. sınıf öğrencisi Alperen Cengiz. İki bölümü nasıl eş zamanlı olarak okuduğum hakkında en son kısa bilgi vereceğim. Size biraz ergoterapiden bahsedeyim. Ergoterapi, anlamlı ve amaçlı aktiviteler ile kişilerin refah seviyesini arttırmayı hedefleyen bir sağlık meslek grubudur. Ergoterapi, bütün yaş aralığındaki bireylere hitap eden bir bölümdür. Ben ise küçüklüğümden beri çocuklarla vakit geçirmeyi, oyun oynamayı ya da onlarla iletişim kurmayı çok sevdiğim için pediatri alanı olan alanda ilerlemek istiyorum. Pediatri alanında tipik gelişim gösteren çocuklar olduğu gibi özel gereksinimli dediğimiz otizmli ve Down sendromlu çocuklar da vardır ve onlarla çalışılırken her birine özel bireysel terapi metotları uygulanır ve çocuğun asıl dili olan oyun ile sunulur.
Ben pediatri alanında oldukça fazla zorunlu stajlarımı gerçekleştirdim ve bu mesleği çok sevdiğim için gönüllü stajlara da oldukça fazla katıldım. Bu alanda ilerlerken çocuklarla oyun oynamak, onlarla eğlenmek, hem eğlenirken hem gelişimlerini gözlemlemek ve ailelerin geri dönütlerinin güzel olduğunu görmek beni bu alana katan en büyük şey oldu. Pediatri alanında çalışırken duyu bütünleme sorunları, beslenme sorunları ya da günlük yaşamdaki problemlerini terapilerle iyileştirmeyi hedefliyoruz. Bu alanda duyu bütünleme bozuklukları, beslenme bozuklukları ya da günlük yaşam aktivitelerinde problemler gibi birçok konuda çalışılmaktadır. Diğer bölümüm olan dil ve konuşma terapisi bölümünü ise okulumuzun yüksek ortalama yapan öğrencilere özel, ücretsiz olarak sağladığı çift anadal programı sayesinde, yani ÇAP dediğimiz, bununla tamamlamaktayım. Teşekkürler gelişim.